E, kooperatifiniz hakkında bilgilendirme yapabilir miyiz?
Tabii ki. Eee, adım Kadriye Yakar. Eee, on iki yaşında başlamış olduğum mesleğimi eee, öğretmenliğe taşıdım. Eee, çeşitli illerde, Türkiye genelinde görev yaptığım köy, kent, kasabalardan eee, Bergama'ya yerleştiğimde eee, oradan eee, emekli oldum. Halk Eğitim Merkezi'nde kadrolu usta öğreticiydim. Ama emekli olduğumda şunu gördüm ki bir kooperatif eksikliği var. Eee, eee, Bergama halısıyla dünyaca bir üne sahip. Eee, bunu da bizlerin yaşatması gerektiğini düşündüm. O bilgi hazinemi kooperatifle buluşturdum. Eee, şu anda Avrupa'nın birçok ülkelerine eee, ihracat eee, imalatımızı yapıyoruz, eee, alıyoruz, üretimimiz var. Kadınlarımıza istihdam sağlıyoruz. Eee, geniş kapsamda Bergamalı kadınlarımıza ve eee, biz de on beş üyeyle kooperatifimizi yedi üyeyle kurduk, on beş üyeyle devam ediyoruz ama Türkiye genelindeki tüm kadınlarımızı istihdama dahil ediyoruz. Onların üretmiş olduğu ürünleri, bunun içinde tiftik var, e, tiftikten yorganlarımız, battaniyelerimiz, üretimlerimiz var. E, TÜBİTAK destekli bunun patentini aldım, artı markalaştım e, ve tüm Türkiye kadınlarımıza onu armağan ederek Bergama dünyaya açılan bir pencere çünkü kültürel anlamda yerli yabancı birçok e, müşterilerimiz geliyor bize, mutlaka kooperatifimizi buluyorlar. E, oradan e, satışını sağlıyoruz, temin ediyoruz. Başarılı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Mutlaka İstanbul'da yaşayan yerli yabancı herkesin e, gelip e, Bergama'daki üretim kooperatifimizi ziyaret etmelerine, kültürümüzü nasıl yaşatıyoruz, on dokuzuncu yüzyıla ait, e, üç, milattan öncesine ait genel kültürümüzde Türklere ait olan halılarımızı günümüze taşıyoruz. Burada yine İstanbul'dan izleyen yabancılarımıza da şöyle seslenmek istiyorum. You can see world famous carpet Pergamon woman make it in Bergama here place. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.